Elazığ'da iki gündür etkili olan sis hayatı olumsuz etkilemekle beraber güzel görüntüler oluşturdu. Şehir merkezi ve Pertek tarafına düşen Keban Baraj Gölü, sis denizinde kayboldu. Elazığ'da iki gündür etkili olan sis hayatı olumsuz yönde etkiledi. Havanın dört dereceye kadar düştüğü kentte etkili olan sis görüş mesafesini yer yer beş metreye kadar düşürürken, sürücüler trafikte güçlükle ilerledi. bin iki yüz rakımlı tarihi Harput Mahallesi'nde de etkili olan sis, şehir merkezi ve kuzeye düşen Pertek bölgesindeki Keban Baraj Gölü'nü tamamen kapladı. Harput'tan izlenen şehir merkezi ve sadece yüksek rakımlı karlı dağların göründüğü baraj gölü adeta görsel şölen oluşturdu. Şehir merkezi ve Keban Baraj Gölü'nün sis denizinde kaybolduğunu dile getiren Harput Mahallesi Muhtarı Zülküf Demirpolat, Harput merkez ve Elazığ ile Pertek tarafına bakan kısımlar biraz daha fazla sisli. Harput'tan bakınca Elazığ bir deniz gibi tamamen sisle kaplı, aynı zamanda kuzeyde kalan Pertek'e bakan kısımlar her taraf sisle kaplı ve ayrı bir güzellik olmuş. Keban Baraj Gölü kısmı ayrı bir güzellik. Elazığ'da binaları sis kapladı, aynı zamanda Keban Baraj Gölü de olduğu gibi sisle kaplı, sadece karşıdaki karlı dağlar gözüküyor, dedi.
Harput e, merkez ve Harput'un Elazığ'a bakan, Pertek'e bakan kısımlar biraz daha fazla. Harput'un e, Harput'tan bakınca Elazığ bir deniz gibi tamamen sisle kaplı. Aynı zamanda Pertek'e bakan, kuzey tarafına bakan kısımlar e, her taraf böyle sisle kaplı. Ayrı bir güzellik. Keban Barajı dediğimiz kısmı buralar ayrı bir güzellik. Yani tamamen sisle kaplandı şu anda. Ve bu anlamda e, vatandaşlarımızı Harput'a bekliyoruz. Şu anda tabii ki e, Elazığ'a bakınca binaları tamamen sis kapladı. Sislerle e, tamamen bir deniz manzarası gibi. Aynı zamanda Pertek'e bakınca, Pertek kuzey tarafına bakınca o bölgede Keban Barajı olduğu gibi sadece karşıdaki dağlar, kar e, Tunceli tarafı o bölgeler gözüküyor. Ama diğer bölgeler tamamen sisle kaplı.